Ulan okula da geç kaldık. İşin yoksa müdürden azar işit şimdi. Oğlum bunlar kim ya?
Ellerini başının üstüne koy, in aşağı. Sakın bir oyun oynamaya kalkma. Yoksa delik deşik ederiz.
Kardeşim ne oluyor? Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden ya?
Bırak lan numarayı. Kimsinizmiş? Şunu paket yapın atın arabaya.
Neyi paket yapıyorsunuz birader? Şehrin ortasında güpegündüz hayırdır?
Konuşma lan. Derdini Sokrat'a anlatırsın.
Sokrat mı? O kim ya? Ne diyorsunuz siz beyefendi?
Tanımamazlıktan geliyorsun ha? Merak etme, o seni çok iyi tanıyor. Ama peşin peşin söyleyeyim. Bu sefer ölü numarasıyla da yırtamayacaksın. Paket edin lan şunu. Ne bakıyorsunuz? Lan yakalayın şunu, kaçırmayın. Kertenkele dur, kaçma. Seni Sokrat'a götüreceğiz. Ölü ya da diri. Tercih senin. Kertenkele. Seni Sokrat'a götüreceğiz. Ölü ya da diri. Tercih senin.
Sokrat'a söyle acele etmesin. Eceli olacağım nasıl olsa.
Nereye kayboldu lan bu adam? Bari birkaç fotoğrafını çekseydik. Şimdi patrona nasıl yaşadığını ispat edeceğiz bu sürüngenin. Yürüyün lan. Sevgilisini takip edeceğiz. O bizi ona ulaştıracak.
Yeter diyorum sana, yeter, bıktım artık.
Dur lan, nerede para? Para nerede lan?
Bilmiyorum, söyledim sana, bil, bil, bilmiyorum, bilmiyorum.
Ver oğlum parayı. Nerede diyorum lan sana, nerede? Nasıl bilmiyorsun lan?
İmdat!
Nasıl bilmiyorsun lan?
Dayanamıyorum artık, acıyor.
Nasıl?
Dayanamıyorum.
Hey Allah'ım, bütün belalar benim bulur ya. Bana ne abi, el alemin derdi beni mi gerdi şimdi, ne diyeyim ben? Uf, lan Zehra'yı da çok özledim.
Parayı.
Lanet olsun.
Kalk lan. Bağırma lan diyorum sana.
Ya yalvarıyorum, canım acıyor artık.
Yalan söyleme oğlum. Yalan söyleme lan. Nerede para?
Dayanamıyorum artık.
Para nerede diyorum sana?
Lütfen bırak beni, imdat! Kimse yok mu? İmdat!
Bağırma lan.
Dur ulan dur! Ne yapıyorsun?
Kimsin lan sen? Nasıl girdin içeri? Çık evimden.
Ne vurup duruyorsun lan kadına?
Sana ne lan? Kadın benim değil mi? Döverim de severim de. Sana ne?
Yok ya, gel seni bir döveyim de. Gör o zaman. Ulan bak. He? Allah Allah. Benim ne işim var ya burada? Hanımefendi siz kimsiniz?
Hayatım iyi misin?
Affedersiniz hanımefendi, benim burada ne işim var? Hey Allah'ım ya. Lan olaylara bak. Bilmediğim, tanımadığım evde benim ne işim var? Anlamadım gitti. Lan doktora gittik, iş daha kötü oldu ya. Herif hipnotize etti bizi. Hala hipnotizmin etkisi altında mıyım, neyim? Ben çözemedim ki. Of, hay içime tüküreyim. Şimdi gel bir de bu kafayla ders anlat. İş mi lan bu? Ben ne yapacağım arkadaş? Anlamadım ki.
Hocam kahvenin köpüğü kaçtı, ben size yenisini tazeleyip geliyorum hemen. Allah'ım sen beni halüsinasyonlardan koru ya Rabbim. Amin. Allah. Amin dedim ya. Lan duruyor orada işte. Ah. Döneceğim gidecek, döneceğim gidecek, döneceğim gidecek, döneceğim. Gitti ya lan. Ne oluyor ya? Kafayı yiyorum lan. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Bu yangını kimin çıkarttığını er ya da geç bulacağız. Ama ne olur Müjgan Hanım, ne olur Şenol Bey. E, sınıfta gözünüzü dört açın. Çünkü bunlar ne yapıp ne edip suç delillerini yok edebilirler.
Edebilirler.
Tamam müdür bey, buyurun.
Yoklamamızı alalım bakalım. Hakan, İrem,
Buradayım hocam.
Buradayım.
Berk.
Kimse kıpırdamasın. Eller yukarı.
Yukarı yukarı kalk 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 ayağa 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 kalk.
Bütün sınıf ayağa kalksın, evet.
Eller yukarı.
Hadi herkes kalksın.
Hayırdır hocam, ne oluyor?
Bir şey olduğu yok Ahmet Hoca. Yangını kimin çıkarttığını bulmak için arama yapacağız, o kadar. E ne duruyoruz? Hadi.
Kaldır kaldır elleri kaldır kaldır ve. Gülme, gülme.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Hocam benim çantam boş. Yok onun bir şey. Temiz.
Senin çantan yok mu? Yok hocam. Otur.
Yok. Eller havaya.
Kaldır, kaldır.
Temiz. Kaldır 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 kaldır. Senin çantanın içinde olmasın. Hocam iyice bakın. Eller havada.
Çantan falan yok mu senin? Yok hocam. Kaldır bakalım. Kaldır Hakan. Çanta senin mi?
Ha benim.
Bunlar ne Hakan?
Hocam.
Sen yaptın değil mi? Yazıklar olsun. Geç öyle. Çık, çık, çık.
Ya hocam.
Bir saniye. Biz sen çalışkan bir öğrencisin diye burs verelim. Sen okulu yak, öyle mi?
Hocam ben yapmadım.
Sus! Cevap verme bana. Nankör.
Hocam, bu Hakan böyle bir şey yapmaz.
Yapmaz mı? Peki bunlar ne?
Hocam ben yapmadım diyorum. Ben sigara bile içmiyorum.
Ya hala konuşuyorsun ya. Konuşma. Sus!